Dikey bir çizgi çizerek başlayın ve onu üç kısma bölün. Dikey çizginin ortasının biraz yukarısında olacak şekilde yatay bir çizgi çizin. Gözler için dört nokta işaretleyin. Bu işlem çizgiyi beş kısma bölecek. En dıştaki kısımları baz alarak çevresinde bir daire çizin. Yaşlı kadın geniş ve sarkık yanaklara sahip olduğundan yüzün alt kısmının daha geniş ve kavisli olduğunu fark edeceksiniz. Çenesi için aşağıya doğru çıkık olacak şekilde bir kavis yapın. Yanakları belirginleştirin. Merkez çizgi üzerinden başlayarak yüzünün yuvarlaklığını vurgulayan küçük kulaklar çizin. Şimdi kaşlar, burun ve ağız için işaretlemeler yapın. Şimdi ona bir eşarp çizin. Bu eşarp çenenin alt kısmında bağlanmış. Eşarbın ön kısmından görülecek şekilde saçın taslağını çizin. Gereksiz çizgileri silin. Şimdi yaşlı kadının muzipliğini belli etmek için içeri doğru hafif kavisli ve büyük gözler çizeceğiz. Göz bebekleri için iki küçük nokta ekleyin. Buraya küçük bir burun çizin. Burnunu oldukça basit çizin. Ağız için manga çiziminde karşılaştığınız sıkça kırışıklık ekleme tekniğini kullanacağız. Bu şekilde ağız kapalıyken bile dişlerinin olmadığı izlenimini verebilirsiniz. Burnun ve gözlerin etrafına kırışıklık ekleyin. Gözlerinin şeklini takip edecek şekilde iki tane ince ve kavisli kaş çizin. Geriye doğru toplandığını belli edecek şekilde saçı çizgilerle belirginleştirin. Kulakların içini çizin. Eşarba birkaç kat ekleyin. Karakterimize muzip bir görünüm kazandırmak için tüm çizgiler bu yönde ve biraz kavisli olmalı. Karakterinizi bitirmek için eşarba birkaç desen ekleyin.